Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi bizim Polat'la Karabaş'a tavuk kemiği keyfi yapacağız. Nazo'ya verdim. Nazo çok keyifli yemiyor. Şurada şöyle yediği de bu kadar işte. Şu şekilde şundan versem yer mi? Al bakayım Nazo. Al. Keyifsiz yiyor. Şimdi Polat'la Karabaş da bize ne zaman vereceksin diye heyecanla bekliyor. Onlara da verelim. Biraz hem video çekip hem de onlara kemik vermek zor olacak ama. Karabaş hayırdır? Biraz açken çekeyim. Durun bakayım. Şşt, şşt, şşt. Hayır. Şşt. Polat. Aldı kemiği. Ben izin vermeden almaması lazım. Hayır Karabaş. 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 Hayır. Hayır, izin vermedi. Şşt, hayır. Şşt. Karabaş. Hayır. Şşt. Şşt. Hayır. Bak. Şşt. Al. Bak. Şşt, Polat. Hayır, hayır. Daha alışamadılar ya. Tamam. Gelin bakayım size şuraya dökeyim. Dur. Polat bir durun ya. Şuraya da dökeyim de kavga etmesinler. Gel. Ulan tavuklar da var ya. Oh, çok döküldü. Çok döküldü ya. Neyse. Artık onları yesinler.
Karabaş benden daha çok korkuyor. Sesim yükselince o kaçıyor ama Polat çok iplemiyor. Karabaş kadar değil ama Karabaş'la da biraz aramızı düzeltmemiz lazım. Değil mi? Karabaş. Hadi ya. Nazo çok az yiyorsun ya. Dışarıdaki yavrulara da verdim kemik. Onlar da yiyor. Ne oldu? Kütür kütür yiyorlardı bunlar. Niye böyle? Her zaman da bu şekilde kemik vermiyoruz. Çünkü dur, dur, dur. Bunları ben kutuya koyacağım ki. Siz bunda kediye de yukarıda verdim. Kedi de yukarıda yiyor. Şöyle biraz da Polat yakından çekelim. Polat bazen... Polat kime hırlıyorsun ya? Polat'ın şunu fark ettim. Bunun da şu kuyruğunun şurada beyaz damga var. Şöyle bir damgası var. Yani ucuyla, bir dakika Polat. Şu ikisi buradaki damga birbirine benziyor. Karabaş'ın da yine kuyruk ucuyla buradaki damga birbirine benziyor. Ne yaptın Polat?
Al, al aslan. Al aslan. Neyse bunu kediye vereyim. Kedimiz de burada. Dur bakayım. Ha. Al, al kedicik. Senin fareleri yemen lazım ama neyse şimdilik biraz biz sana bakalım da sonra sen fareleri temizlersin. Şimdi burada bu kemikleri verdiğim an kargalar etrafımıza dönmeye başlıyor. Kargalar hemen kokusunu alıyor kemiklerin. Önceden şu bahçeye atıyordum, kargalar temizliyordu. Şimdi buraya bırakıyorum ki kargalar girmesin. Karabaş'ın duruşu çok güzel arkadaşlar. Karabaş kurt gibi duruyor. Bunların daha arkadaşlar yavru dişleri duruyor. Dur bakayım Karabaş. Dur lan bir bakalım mı? Şöyle. Hah. Oo. Ya burada filan böyle ama Karabaş kafaya takınca arkadaşlar boğuşuyor yani. Karabaş boğuşuyor. Dövüşüyor. Çünkü böyle video çekmediğim zamanları da ben görüyorum. Polat böyle bir çöküyor, püskürtüyor ama Karabaş dövüştüğü zaman gidiyor yani. Sonuna kadar gidiyor. Tutuyor, sallıyor, sıkıntı veriyor. Ama herhalde bir kızması lazım. Kızmadan da dövüşmüyor anlaşılan. Polat şu an gücüne güveniyor. Biraz gücü kuvveti yerinde, daha yapılı, daha kalıplı. Ondan atak yapabiliyor. Ama Karabaş devamını getirince Polat geri çekiliyor. Ya şartlar değişir ya, böyle aydan aya, aydan aya değişir. Şunu biraz uzağa ettireyim, kavga etmesinler.
Buradan alır yer. Dışarıdaki yavrulara verdim ama yine biraz daha kemik verebilirim. Polat. Polat. Küçükken bana daldıydın lan, hatırlıyor musun? Ha? Yine böyle bir şeyler yapacak gibisin de çok güven vermiyorsun bana. İlk getirdiğim sıralar böyle paçamı yırttıydı. Pantolonumu yırttı. Bunlara yeter. Al bakalım. Karabaş, o da sana yeter. Bunları da dışarıdakilere vereyim ver. Nazo'ya bak ya. Nazo'yu geceleri serbest bırakıyorum. Yani bu gece serbest bıraktım. Daha öncekilerde yine serbest bıraktım. Nazo yemiyor ya. Nazo böyle. Nazo çok fazla yemiyor. Keyfi yerinde aslında. Niye fazla yemiyor bilmiyorum. Sadece iştahı yok. Normalde keyfi yerinde. Değil mi Nazo? Yorgunsun sen herhalde. Gel senin de dişlerine bakalım bir. Daha bunun dişleri de yeni büyüyor. Şu diğer şeylere de vereyim de. Burada yedi bu bayağı. Gel. Bu en zayıfları. Allah ye onu. Şuna bak, bu en son hepsi doyduktan sonra yiyor. Şu da buna yedirmiyor. Şöyle bir Nazo. Arılarımız bile var burada.
Şu yavru çok iştahlı ya. Şimdi bunları yiyince direkt diğerinin yanına gider. Diğeri hızlı bir şekilde yemesi lazım. Bu öyle bir yiyor ki. Nazo bak bunlara bak da biraz iştaha gel. Ayağımı yara. Bakayım bir ayağımı yara. Dur dur dur. Dur Nazo. Şurada bir şeyler var ama olur öyle şeyler. Nazo. Ne izliyorsun Nazo? Ye şu fazla gitmedi onun üstüne ya. Diğer rahat rahat yedi. Bunlar da bize kaldı.